Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız arkadaşlar ama bugün gördüğünüz gibi karakterlerimiz Cat Smurf'lerle oynamaya çalışacağız. Yanımızda Kübra Nisa, Ahmetciğim, Dorişkom, Ebru ve Kerem var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, baya baya kalabalığız. Pratik abimi merak eden kardeşlerimiz için daha önceki bölümlerde de söylediğim gibi Pratik abimiz hasta olduğu için bugün gelemiyor ama yarın büyük ihtimalle bizlerle birlikte olacak. Tekrardan Pratik abime çok geçmiş olsun demek istiyorum buradan. Kübra'cığım nasılsın? Ahmet nasılsın? Dorişko nasılsın? Kerem nasılsın? Ebru nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, sağ olun.
İyiyiz abi.
Hadi pis pis oynayın bakalım. Bu arada arkadaşlar
La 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 la.
Kübra'cığım telif gelecek.
Tamam, sustum.
Şirine misin sen? Dur bakayım sana. Ana Kübra Şirine ol.
Ama yüzüne sanki şey çarpmış. Tavayla vurmuşlar yüzüne.
Sen kedine olmuşsun biraz.
<laughs>
Kedi. Yani Şirine bu da ki... Allah belanı.
Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Yok yok.
Düzgün söyle.
Beni öldürecek, yardım edin.
Abi burada da Huriye öldü.
Sıkıştım orada. Mantar kafam sıkıştı.
<laughs>
Abi arkamda biri varsa vursun. Arkadaşlar.
Abi sen neredesin? Burada Şirine, Huriye, şey, Nuriye.
Doracım şurada adam. Dora. Dora.
Abi ben yanlışlıkla birine sıktım ya.
Gel buraya küçük cat.
Şurada.
Küçük küçük karton.
Kardeşim.
Yok.
Kardeşim baktığım yerde ha.
Abi nerede göremiyorum.
Baktığım yere bak, göreceksin birazdan. Bu ölür abi.
Bom.
Bu kesin bir...
Çık çık. Pat.
Çık çık pat mı? Ya Dora bir sürü insan ölmüş. Bir el atsana kardeşim.
Kübra abla meydana gel.
Bir şey diyeceğim. Onları ben öldürmedim. Onlar kendi kendine vurmuş.
Allah geliyor lan. Lan arkanda.
Bom.
Oy. İnanmıyorum. Çok kötü öldürdü ya Şirine'yi.
Bir şey diyeceğim.
He.
Ben Kerem ve Ebru ben bu öldürmedim. Onlar nasıl öldüler? Ölmeyi başardılar.
Anlatayım mı?
<laughs> Anlat.
Evet anlat.
Şimdi Ebru beni takip ediyordu.
Evet.
Ben de şüphelenip sıktım.
He.
Bu kadar mı? Bu mu hikaye?
Ama bir dakika, Şerif Dora değil miydi?
Bu kadar.
Sonradan almış, yerden almış silah.
Yok abla ben onların silahını çaldım.
O... Arkadaşlar içeri girip bir güzelce şöyle karakter ne lan, harita seçelim. Bu arada Ahmet çok tatlı bir kedi olmuş. Kardeşim sen Gumball'a benziyorsun Ahmet.
Abi.
Evet.
Bu kadar.
Abi ben Gumball'a benziyorum birazcık da Smurf gibi.
Evet, Smurf kediyle bu arada Ahmet Gumball aynı şeye benzemiyor. Şirin kedi normalde. Bu arada Türkçesi, onu da söyleyelim. Cat Smurf diyebiliriz. Smurf cat diyebiliriz. Her türlü tatlı bir şekli var. Evet. Masum. Ben masumum arkadaşlar. Niye bu kadar?
Murder.
Dora mındar, dikkat edin.
Oo, kaçın. Bence Ebru katil.
Abi gelin meydana.
Ben kapıyı kapatayım da Dora. Dora kal lan orada.
Meydana gelin abi abla.
Geliyoruz kardeşim, meydana geliyoruz. Öldür bizi diye rahat rahat.
Tankın üstündeyim.
Geldik kardeşim. Bir bizi öldürmen yok mu be Dora?
Yes. Yes, I don't.
Ha, dozont.
Aa.
Vur vur arkanda doğru. Kübra vursana.
Ben biliydim, ben biliydim onun olduğunu.
Ana!
Aa, açık bacak takla attı.
Oha. Kardeşim iyi misin ya?
<chuckles>
Abi çok kötü öldü çocuk ya.
Düşmeyi bayılmak sanmış.
Aynen canım, geçmiş olsun. <laughs> Kıyamam ya. Evet. Şirin kedilerimiz çok hızlı işleri çözüyor. Bugün şirin kediler gördüğünüz gibi arkadaşlar şerifleri bayağı güçlü oluyor anladığım kadarıyla. Bu arada en kötü içlerindeki karakter herhalde benim. Evet, en çok benzeyen benim ama arkadaşlar benim karakterim çok yer kapladığı için vurulma ihtimalim çok yüksek abi. Evet. Başka bir harita seçelim. Factory seçeceğim ben. Fabrika iyidir. Hı.
Hakan bir şey diyeceğim. Senin ellerin yüzünden daha açık renk. Ellerini çamaşır suyuyla mı yıkadın?
Hayır, ben kafamı dışarıda çıkartıyorum. Ellerim eldivenin içinde olduğu için yanmamış.
Ha, güneşlenmiş kafan o yüzden.
Aynen, kafam mantarım güneşlendiği için <laughs> böyle olmuş.
Ha, Kerem ne güzel animasyonların var. Karşım senin böyle.
Aynen.
Kıskandım ha.
Güzel yardırıyor değil mi böyle dansları falan iyi.
Vallahi süper.
Evet. Bakalım şimdi ne olacak? Yine ben masum. Abi ne zaman bir katil olacağım şu oyunda ya? Hep masumum arkadaş ben.
Kerem katil. Kerem katil kaçın.
Nasıl katil? Bize öyle bilgi gelmedi.
Bence öyle. Ben hissettim.
Ben hissetmiyorum. O da senin sorunun diyoruz.
Han Kanal katil o zaman.
Ben değilim, ben değilim. Ebru değildir herhalde yine.
Katil kim?
Ben de değilim abi abla. Ben innocent'im.
Doracığım sanki sensin gibi ama.
Ben şerifim, şerif.
Yok abi ben değilim.
Aha!
Abi gördün mü
Bir dakika.
Kerem,
kimmiş?
Bir dakika Kerem, sen neyle öldürüyorsun?
Kerem. Aa, elindeki balta şeymiş lan.
Karşım
Bıçakmış.
O Ahmet değil mi?
o ne?
Yok, Ahmet değil. Kerem o.
Zopayla öldürüyor.
Zopa, aynen zopa saldı.
O Steve'in sopası.
Kardeşim kimin sopasının olduğunun bir önemi yok. Bir şerif çıkıp vursun artık şunu.
Ben şerifim ama vuramıyorum. Çok güçlü.
Evet.
Şerife.
Şerife. Lan bu nasıl ne oldu lan, o ışınlandı gene. Tövbe estağfurullah. Kübra vur şunu.
Hacker, hacker.
Hacker katil. Kübra vuracağım bir ara.
O beni vuracak. Seni de.
Kübra bizi adam öldürdü senin yüzünden ya.
Aa, öldürdüm ben de onu.
Sırf benim ölmemi beklediler arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz.
Bak yüzü morardı ölünce çocuğun, görüyor musun? <chuckles>
Arkadaşlar bugün gerçekten katiller alamayacak anladığım kadarıyla. Hep bakıyorum şerifler kazanıyor. Şu an 3 bölüm attık herhalde. 3 bölümün 3'ünü de abi şerifler kazandı. Elinize kolunuza sağlık.
Abi
Efendim Ahmet.
katil olursam söz veriyorum katillere adalet getireceğim.
Abi görünmez oldum.
Tamam kardeş. Nasıl adalet getireceksin oğlum?
Abi gözükmüyorum.
Kardeşim biz de göremiyoruz. Aa, o ne lan?
Elimde bir şey var bakın. Bir şey oldu.
O ne be?
Bak bir şey uçuyor, görüyor musun? Şirine.
Vallahi bu çocuk hacker işte, ben demiştim. Bak içinden geçebiliyorum hacker.
Arkadaşlar Kerem size dosya atarsa tıklamayın, vallahi bilgisayarınızı ele geçirir. Küçük Gumball dikkat et.
Kerem sarı sarı osuruyor. <chuckles> Farkında mısın?
O ne lan? Bence osuruk değil başka bir şey ama ben kaçıyorum. Aa, bomba koydular patlatmak için görünmeyen adamı. Evet. Masum.
Katilim.
Aha.
Abi adam o kadar rahat söylüyor ki katilim diye. Yani hani zaten görünmüyor ya.
Ben abi
Efendim Dora.
Görünmez olduktan sonra farklı.
ben şeyim.
Nesin?
Arife,
Arife ne lan? Arife lan o.
Şerife,
Ben de Şükufeyim. <laughs>
Abi bir şey, yemin ediyorum bir şey bana dokundu ama kanıtlayamam.
Nuriye.
Allah belanı.
Ya
Kaçın lan. Gumball öleceksin küçük Gumball. Aha. Kerem mi Ahmet mi alacak? Evet
Abi benle mi?
Yoksa Kübra mı ölecek?
yorumlara gelsin bakalım.
Aa, Ebru da silah.
Abi ben yokum ki benim.
He. Evet Ebru almaya çalışıyor.
Ebru sopa tarafından dayak yiyor.
Şu an Kerem elindeki zopayı vurmaya çalışıyor. Vurdu lan zopayı.
Oo, bir şey diyeceğim.
Abi onu nasıl alalım biz ya?
Kerem beni de zopalayacak. Kaçmam lazım.
Allah belanı Ahmet kurtar beni. Allah.
Oo, Ahmet yuh. Ahmet'in eğimi.
Oley. Oğlum bu nasıl bir ölüş lan?
Abi.
<laughs> Hayatımda gördüğüm en garip ölüş.
Elle.
<laughs> Evet.
Cin çarpmış gibi.
Bu arada Kerem'in bıçağı çok güzel abi. Yani sopası.
Evet ya, çok güzel. Ben de istiyorum.
Bu arada yarasa yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında yarasa değil o bal...
Ben gene bir şey oldu bana.
Olsun kardeşim, canı sağ olsun. Abi bir şey söyleyeceğim bu arada gerçekten ben yok olsam katil olarak herkesi öldürürüm. Şirine biliyorsun değil mi?
Evet. La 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 la.
O muhteşem sesiyle Kübra yine şarkı söylüyor bize.
Kulaklarınız kanadıysa like atın. La la la.
<laughs>
Bak like sayısına bak, artıyor giderek.
Kübra bir şey söyleyeceğim. Herkesin kulağında şu an kanattığın için kimse duyamadı ve like atamadı. Ama arkadaşlar ben inanıyorum.
Aga be.
Bence duyuyorsunuz hala ve like atacaksınız bu videoya. Bu arada lütfen abone olmayı da unutmayın. 2 saniyenizi bile almaz. Ya abi bir insan her tur nasıl masum olabilir ya? Nasıl olabilir Kübra? Bana bunu açıklar mısın be? Oyunun bir şeyi midir bu? Gıcıklığı mıdır?
Öleceğim.
Kübra'dan da ses çıkmıyor. Aha.
Peşimde peşimde, nasıl ses çıksın? Ebru katil beni öldü.
Kim katil?
Kıstırdı beni, yardım edin.
Arkadaşlar Ebru'yu görürseniz vurun. Şşt, gel pis pis. Gel pis pis.
Abim ben mi?
Abi biri var orada, görüyor musun Ahmet?
Allah.
Lan Ebru sen niye katil değilsin, beni korkutuyorsun kızım?
kim var?
Lan Dora'ymış lan katil. Allah.
Abi Dora kim?
Sensin.
Oh my gosh.
Kardeşim.
Kardeşim görünmez adam yapma, aklımız şaştı.
Görünmez adam, vur şunu artık.
Görünmez adam vurma.
Görünmez.
Gel görünmezlikten çık eşit savaşalım.
Oo.
Çıkılmıyor ki.
Oo, fena kapışma başladı. Evet şu anda
Kim kime vuruyor bilmiyorum.
Çok sinirlendim.
Dora yukarı çıktı, Kübra'yı öldürecek.
<laughs>
Fışık fışık.
Abi işler karıştı, gitgide karışıyor şu an işler. Kübik ne yapıyorsun Kübik? Riske alma işi.
Kaçıyorum, ne yapayım?
Dorişko'ya bak. Aha biri daha gitti.
Abi ama görünmez bir şerif var şu anda.
Görünmez şerif var da vuramıyor ki kardeşim, ne önemi var?
Eşit değil savaşmamız.
Bir şey diyeceğim. Şerif çok ilginç yerlere de çıkabiliyor.
Yok adam.
Kardeşim bu hacklik nasıl yapılıyor? Bize de öğret bari.
Bu hacklik nasıl yapıyor?
Abla neredesin?
Bize öğret.
Bak benim önümde, bak şurada.
Aa gördüm. Aa ya ama abi böyle bir şey olmaz ki.
Nasıl bir şey ya bu? Hiçbir şey anlamadım. Öldün gitti Dora.
Abi ben vurmaya çalışırken öldüm valla.
Evet Doracığım, geçmiş olsun kardeşim. Bu arada Kerem'i tebrik ediyorum ama yani bu... Kübra, bu hackerlık değil de nedir Kübra?
Kardeşim hacker kazandı. Hacker her zaman kazanıyor.
Evet maalesef öyle bir sıkıntı var çünkü adam hileli oynamış oluyor. Evet bakalım şimdi. Aa, Otel 2 hadi gelin. Abi ama önemli olan nedir biliyor musunuz? Yani katilin onu da öldürmesi, anladın mı?
Nedir?
Öyleyken öldürmesi. Bu arada her turu şerifler mi kazandı ya?
Aa evet.
Yani gözünüzü seveyim arkadaşlar, artık bir katiller bir el atsın şu işe.
Hadi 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 kule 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 çabuk çabuk çabuk. Bak mantar kulesi.
Mantar kulesi.
Çabuk çabuk çabuk. Vallahi oluyor. Bak hadi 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 Kerem hadi.
Aa Gumball ne yapıyorsun lan?
Ebru Ebru çabuk. Ebru Ebru sen
Allah!
Ebru çabuk ol, çabuk ol.
çıkana kadar 2 gün geçti. Ebru
Ebru.
Ebru.
o. <laughs>
Noktayı dikemedim be kardeşim. Ya yine masum.
Abi abla mantar savaşı yapalım.
Mantar savaşı ne lan?
Dora katil.
Abi Adventure'da.
Yok abla vallahi ben değilim, ben gidiyorum.
Ahmet biz Timon'un mantarlarıyız kardeşim.
<chuckles> Abi ya.
Her an patlayabiliriz. Dikkat edin Timon'un mantarları.
Abi ben istemiyorum, patlamayacağım.
Kardeşim biri dokundu mu patlarsın. Bu böyledir. O kim lan?
Sadece yavaşlatıyorum, bir şey yok.
Abi yukarıdan biri bana balta attı.
B.
Haberiniz olsun.
Kerem katil o zaman.
Kerem katil aynı.
Kerem nerede?
Nasıl ya?
Kübra dikkat et bak orada. Ha orada orada. Vur vur vur.
Gelmiyor.
Gel gel buraya Kerem.
Lan katil o değilmiş ki.
İyi de ben
<laughs>
Nasıl oluyor lan bu?
Oh.
<laughs>
Oha Kerem katil değilmiş ama şerifmiş.
Ya yine mi ya? Gözünüzü seveyim arkadaşlar ya.
Ne oldu abi?
Kardeşim şerif alıp duruyor, bir tane katil kazanamadı. Kaç bölümdür oynuyoruz.
Abi görünmez o yüzden.
Kardeşim
Hayır, görünmez değildim.
katilin işi Doracım adam öldürmek değil mi?
Evet abi.
Tamam sadece sordum, emin olamadım da.
<laughs>
<laughs> Evet. Şimdi factory. Hadi fabrikaya gidelim.
Hadi kule kule kule. Kule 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 kule.
Ya Kübra ne sevdin mantar kulesini. Hadi çıkın üstüme.
Ya çok güzel gözüküyor kafalarımız ama bak.
Devam edin. Küçük Gumball çıktı bak.
Niye?
Evet arkadaşlar, büyük bir kule gerçekleşiyor
<chuckles>
Ben zıplamayın.
şu anda. Zıpla.
Kule yıkandı.
Oha en üstte ben çıktım. <laughs> En alttan.
Kafam elbisedeydi.
<laughs>
Evet yeni bölüm başlıyor. Hadi bir katil olayım be. Hadi be. Ya yine masum nasıl oluyor ya?
Ya abi ben de bir katil
Vallahi.
Yalan söylüyorlar, yalan yalan.
olayım da bir göstereyim gücümü ya.
Hayır ya, yalan söylemeyeyim. Niye yalan söyleyeyim?
Gülerek söylüyorsun sen. Böyle, katil olunca hep böyle gülerek şey yapıyorsun. <laughs>
Evet her neyse, handaşlar gördü. Önemli olan handaşların görmesi. Kübra'yı ikna etmek zorunda değilim.
Niye? O zaman aha. Kim o? Kim o iki kişiyi birden biçti?
Valla Kerem yine
Biz değil.
Abla Ebru.
bence şerif.
Aha.
Ebru.
Kübra katil.
Ebru koşuyor.
Kübra katil.
Aha bak ben buyum gel.
Kübra katil. Kübra. Aa değilmiş Dora Dora.
Ya Dora!
Vur vur vur. Vur onu vur.
Seni vuracağım çekil.
Abla!
Kübra. Bakalım Dora bitirebilecek mi bu işi?
Abla gel buraya. Şirine. Öldü.
Aa öldü vallahi. Kaçın arkadaşlar kaçın.
Sen de öl. Bu sefer ben kazanacağım.
Evet ilk defa katilin kazanma ihtimali çok yüksek. Ondan kaçıyorum ben yine kazanamasın diye. Allah belanı.
Merhaba abi.
Merhaba Dora. Vay. Manyak ne yapıyor oradan abi, ateş mi edilir?
Abi şakasına bir attım.
Kardeşim öyle şaka mı olur?
Tek sen misin abi?
Bıçağı takıyordum valla.
Abi gel.
Ya gözünü seveyim Kerem vur şunu, çıkıyor kardeşim, vur onu vur onu.
Vur anne.
Ben kaçıyorum abi. Kerem de ölecek büyük ihtimalle.
Vur anne. Abi.
Doracım ne yapıyorsun sen, öldürebildin mi birini?
Kerem gel buraya.
Aa bu patates adam olmuş lan.
Patates adam.
Ahmet severse sen patates adamı.
Çok severim abi.
Kulakları kepçe kardeşim, biliyorsundur patates adamın.
<chuckles> Evet abi öylece kalmış.
<laughs> Evet bakalım. Kerem vuracak mı kardeşim?
Ya abi bu yerinde durmuyor ki ya.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Bismillah.
Kerem üçlü sıkıyor lan, bu nasıl bir şey?
Evet yani Kerem eşitsizlik var. Öl.
Bence bu bıçak Han kanalı bulacak hep ikisinden de sıyrıl.
Ben şöyle kamera olarak çekeyim de.
Ya.
Oha Dora ne yapıyor?
Çok sinirlendim.
Aga be.
Evet.
Merdivene bayıldı.
Doracım geçmiş olsun kardeşim. Bu turda da yine katil öldü. Şerif kazandı. Abi katilin kazanamadığı ilk videom olabilir arkadaşlar. Şu an bir rekor olabilir dünyadaki. Hem bozulsun istiyorum hem bozulmasın istiyorum bu olay. Ama ben katil olursam çok pis oynayacağım. Hadi bakalım.
Ne kadar pis.
Abi ben bozabilirim.
Yani herkesi öldüreceğim. Öyle mi? O zaman House 2'ye gidiyorum. İkinci eve gidiyorum. Ne haber lan küçük ambal?
Ve abi ya oturunca benim kadar oluyorsun.
Evet. Ama ayağa kalkınca kimi kadar oluyorum? Kübra kadar oluyor.
La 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 la.
<laughs> Ahmet çok tatlısınlar bu değil mi? <laughs> Allah kafası balon gibi.
<chuckles> Benim karakterim bu bundan sonra.
Ahmet sen büyüyünce bizim gibi mantar kafaya sahip olacaksın kardeşim. Merak etme.
Yok abi ben böyle kalayım.
O yavru hali. Ya yine masum ya. Allah'ım kafamı şu cam masaya vurup geberteceğim kendimi. Mantarımı patlatacağım valla. Evet. Bakalım. Kim katil? Bu arada bu harita baya küçük arkadaşlar.
Olsun abi gidiyorsun.
Bence de gülüyor katil.
Hani Dora da osuruyor o zaman. Dora osuruyor kardeşim.
Pırırt zort. Öldüm ben.
Ha Kübra katilmiş.
Ben gene şerifim.
Kardeşim sen hile açmışsın, ben sana söyleyeyim. Arkadaşlar
Ahmet öldüremiyor.
Abla gelme, abla gelme.
Kerem Hacker söyleyeyim ben size.
Ben
Ahmet.
Abi buradan gidiyor.
küçük bir çocuğum, ben küçük bir çocuğum.
<laughs> Ahmet oraya giremiyorum.
Ben küçük.
Kardeşim vuracaksın 3 tane sıkıyorsun. Kerem vur şunu. Kerem vur şunu.
Allah belanı gitti.
Han Kanal herkesi güldürür.
Kübra abla öldürme beni Kübra abla.
La la la. Bu köyün en güzel şirinesi kim?
Dora.
Söyle.
<laughs>
Yoksa öldürürüm.
Dora da öldü.
Ya Dora dedim öldü ya.
Ben duvara doğru öldüm.
Bana ne oldu?
Lan mantarım patladı. Evet Kübra'ya bir alkış gelsin mi arkadaşlar? Helal Kübra.
Oo.
Valla Kübra'cığım tebrik ederim yani bu kadar kişi içinden ilk sen aldın.
Ama söyleseydin öldürmeyecektim. Sen söylemeyince dedim öldüreyim. Gıcık oldum.
Yani bu kadar kişiye bakıyorum en güzel şirine benmişim ya falan diyor.
<laughs>
Evet Hotel 2'yi seçelim.
Ahmetmiş.
Evet arkadaşlar.
Abi ben çok güzelim.
Son 3 tur oynuyoruz. Zaten katil de kazandı. Yani oyun bozuldu yani. Kübra'cığım oyunumuzu bozdun yani.
Dedim bir katil kazansın da herkesleri öldürsün.
Ama küçük harita olduğu için biliyor musun? Geniş bir yerde savaşsaydık zorlanırdın diye düşünüyorum. Bu dar alanda iyi kullandın.
Öyle mi?
Evet tebrik ediyorum ondan dolayı.
Teşekkür ederim.
Evet şimdi katilimiz kim oluyor? Yine masum.
Oo yine katilim Hakan. İlk seni öldüreceğim bu kez.
Öldür. Hadi gel.
Çünkü kasabanın en güzel şirinesi ben olarak söylemedin. Söyleseydin öldürmezdim.
Yine söylemeyeceğim. Gel öldür beni. Vurun arkadaşlar Kübra'ya.
Geliyorum.
Başladı.
Kasabanın en güzel şirinesi benim.
Ya.
Lan ne oluyor?
Lan kim?
Oh my God.
Kim kimi bıçakladı?
Lan ne oldu öyle bir garip bir ölüş.
Ben en güzel şirineyim.
<laughs>
Öldüm gibi vurdular.
<laughs> Abi geriye son iki turumuz kaldı. Çok komik bir ölüş oldu. Ha, küçük Gumball öldürmüş. Gumball'ın başından öpelim. Gel Gumball. Muah.
Abi benim başımdan öpersen yutarsın kafamı şimdi.
<laughs> Doğru lan.
Hotel 2, Hotel 2 oynayamadık tam.
Ahmet sen kültür mantarı mısın kardeşim?
Evet hemen kültür mantarı.
Evet bayağı kültürlü gözüküyorsun ha.
Zehirliyimdir abi biraz.
Senin ağzın niye pratik oyun gibi?
<laughs>
Sanki biraz önce kaval çalmış ya da flüt çalmış gibi kalmış ağzı. Evet mantar kafalarımız devam ediyor maceraya. Bu arada yine abi katil öldü. Yine şerifler kazandı. Sadece bir tur Kübra Nisa kazandı. Abi inanılmaz bir başarı. Kübra'cığım tebrik ediyorum tekrardan seni canım.
Rica ederim Dora katil.
Dora mı katil?
Ama ben değilim.
Evet.
Innocent.
Yalan söylüyor Dora katil.
Innocent.
Bir şey söyleyeceğim.
Masum köylü.
Innocent diye bir şey yok ki bu oyunda.
Ya yılan söylüyor.
Var abi.
Benim yanımda doğdu.
Yılan mı söylüyor?
Ben şerifim, o da benim yanımda doğdu.
Yok abla sen karıştırmışsındır.
Katil ve şerif yan yana doğar. Bak Dora'nın yalancı sesi bu, biliyorsunuz artık.
Evet hepimiz gayet iyi biliyoruz.
Abla ben değilim. Beni harita attı.
Deneyelim mi? Vurayım mı seni?
Vur abla.
Değil miymiş?
Silah için teşekkürler abi.
Değilmiş ya.
<chuckles>
Ulan hiç böyle keriz hissetmedim kendimi.
<laughs> Hayatımda gördüğüm en garip andı.
Lan ben nasıl ölmüşüm? Çok komik.
Ebru gene vururum.
Yine mi Kerem yok oldu ya?
Nerede bu Kerem ya? Kerem yok oluyor abi.
Vallahi vururum.
Kimi vuruyorsun lan sen?
Beni kovalıyor.
Vur gitsin kardeşim.
Yok.
Beni de kovalıyordu bu.
Abi bu Kerem nerede?
Arkandayım ha.
Görmüyorum ki.
Ay yine görünmez olmuşsun Kerem.
Nasıl
Hayır.
Bize görünmezsin.
Allah'ım 3 tane katilin arasında kaldım.
<laughs> Oğlum katil kimse artık çıksın. Yeter.
Abi gidin.
Ebru katil o zaman. Ebru?
Ben Ahmet'i takip edeceğim ya. Benim Gumball'ım.
Abi gidin başımdan.
La tam gidiyorum Allah Allah. İlk defa bir videoda kovuluyorum ya.
<chuckles> Korkuyorum.
Kübra nasıl ölmüş lan öyle? Kübra nasıl ölmek öyle?
Ben çok çok komik ölmüşüm. <gasps> Biri öldü.
Ahmet! Lan Ebru öldürdü, çabuk gel peşimde.
Kimi öldürdü?
Abi sen Ebru yanımdaydı zaten.
Lan yukarıda Ebru. Ahmet, Ebru yukarıda. <laughs>
Vay anasını katilmiş.
Abi ben de şimdi kültür mantarıyım yani.
Ya kültür mantarı olduğunu kanıtı Ahmet bu. Tebrik ediyorum kardeşim.
Yani.
Gumball suratınla beni vurduğun için çok teşekkür ederim. Evet, bugünün son turuna giriyoruz abi.
Han Kanal çok fena kandırdın bizi ha.
Niye?
Vallahi inanmıştım.
Yok be Kübra. Şimdi kandıracağım.
Peki Han Kanal mantarı nasıl yemeyi seversin?
Heh.
Böyle fırında mı yoksa ocakta böyle cızbız yapınca mı?
Ben böyle ocakta suyu muyu çıkıyor ya, öyle çok seviyorum ya.
Üf, değil mi böyle tuz dökeceksin? Ay çok güzel.
Aynen, içine bazen kaşar da koydukları oluyor. Ben öyle sevmiyorum. Ben normal seviyorum, böyle kaliteli.
Ben de ya.
Güzel olacak.
Arkadaşlar mantar seviyorsunuz mu siz de? Yoruma yazsanıza lütfen.
Ne yapıyorsun lan Gumball? Beni vurdun bir de bak gözümün içine bakıyor.
Ben hiç mantar yemedim.
Nasıl?
Ne yapalım? Nasıl yemedin lan? Mantar da yenir yani.
Vallahi. Vallahi.
Allah Allah, çok garip. Evet abi, bugün sadece bir tur. Sadece bir tur arkadaşlar. Katil kazandı. Kübra'ya özel bir tebrik ediyorum gerçekten. Evet.
O zaman abone ol, ailem ol.
Şimdi katil başlıyor mu bakalım.
Lan kafam sıkıştı.
Katil kim arkadaşlar? Var mı fikir?
Ben masumum abi ya.
Ben değilim. Bak Ebru beni hep korkutuyorsun. Senin yüzünden hedefimi şaşırıyorum hep. Han Kanal burada. Ahmet burada. Dora arkamda. Ebru burada.
Gelmeyin.
Abi bence kalabalık takılmayın. Katilin son turu almasını istemeyiz.
Aa, lan! <laughs> Kimdi o?
Abi Kerem çıktı son katilimiz.
Katil kim?
Zopaladı bizi.
Dikkat edin arkadaşlar.
Karşı tam anlamıyla dövdü ya.
Evet. Son tur diye Şöyle kardeşim üstüne binmişim de uçuyormuşuz gibi.
Bence gene öldürdü.
Abi, abi.
<laughs> Efendim Ahmet.
Bu tur çok kısa sürdü. Bir tur daha.
İyi lan Ahmet'i kırmayalım hadi. Ahmetciğim gel bir tur daha hadi.
Evet ya, bence de.
Gene bile katil olamadım ya.
Tamam hadi gelin harita seçelim o zaman içeriden. Bu arada arkadaşlar bir haritayı galiba oyundan kaldırmışlar. Kim bilecek o haritayı? Hadi bakalım.
Ya ışınlanma deme.
Yok kaldırmamışlar.
Aa!
<laughs> Abi söyler söylemez oyun bizi şok etti.
Dediği gibi geldi.
Normalde hep gelirdi, bugün gelmedi.
Vallahi.
Şimdi arkadaşlar katil öldürmesin. Bir ben ışınlanmaya çalışacağım çünkü bakalım. Belki yanan mantar olabilirim ya da kafası büyük mantar da olabilirim. Yani biraz sihirlenmek istiyor. Bu nasıl bir tip lan? Tövbe estağfurullah. Ahmet bu nasıl bir tip oğlum?
Ya kötü.
Tatlı. Tatlı aslında lan niye? Böyle bir şey gelse evine kapından içeri almaz mısın Ahmet?
Korkunç. Sonunda.
Beni ışınlar mısınız?
Evet beni bir ışınlayın. Ben de ışınlanmak istiyorum. Ha Kübra mı ışınlandı?
Sıranı bekle, sıranı sıranı. La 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 la.
Ben Şerife'yim.
<laughs>
Ben de koca kafalı bir şirineyim.
Ana Kübra.
Ben Huriye.
Mal gibi oldum. Çok çirkin görünüyorum.
<laughs> Mal gibi. Bence de mal gibi oldu gibi.
<laughs> Beni öldür katil ne olur.
Ebru bir beni ışınla be kardeşim.
Kardeşim şaka yaptım, öldürme. <laughs>
Evet bakalım bana ne olacak şimdi. Ben Kübra'ya gülüyorduk ama. Ben de şimdi tekte ışınlanırım.
Burnum gözüküyor mu içeride? İçeriden burnum gözüküyor mu?
Bakayım. Evet.
<laughs>
Kübra sana güldüm. <laughs>
Gülme komşuna, şişer kafam boşuna. <laughs>
Ya bu ne biçim tipleriz arkadaş ya. Gerçekten hayatımda gördüğüm en kötü tipli insanlarız. Kübra kameraya doğru bak da bir el sallayalım. Kübra. Bakayım şöyle bir tipine.
Dur biraz uzak durayım.
Çok güzel gözüküyoruz ya. Hayatımda gördüğüm en güzel tipleriz şu anda. İnanır mısın?
Arkadaşım sanki şey yapmışsın gibi, bıçak çekmişsin gibi katile.
Lan birinin daha kafası büyüdü.
Bana ne oldu?
Ya Dora ya. Gel gel yanıma gel Dora sen de.
Mantar gibi bitti kafamız.
Geliyorum abi.
Ya abi çok da...
Mantar kafalar.
Ben bunu bir anı olarak fotoğrafını çekmek istiyorum arkadaşlar. Bir güzel durun Kübra'cığım, bir yandan gel azıcık. Kübra.
Böyle.
Heh. Ya bu ne kadar çirkin. Kübra azıcık arkaya gelsene. Anı fotoğrafı diyorum ya.
Oldu mu?
Oldu oldu tiplere bak.
Ben kulağına bir şey söylüyormuşum gibi. Fıs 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 fıs.
Yo güzel duruyor. <laughs> Çok komik duruyor.
Beni de ışınlayın.
Ne oluyor lan? İçeriden havai fişekler patlıyor. Evet arkadaşlar birini daha ışınlıyoruz. Abi artık yine koca kafalı olursa biri daha çok komik olacak. Kübra sence ışınlanma gerçekleşecek mi?
Bence koca kafalı olacak.
Aha tam şirin oldu.
Aa, kötü.
En iyi şirine benim artık.
<laughs> Aynen.
Evet arkadaşı.
Abi abla katil kim söyleyeyim vuralım.
Kim?
Kardeşim Ahmet'tir büyük ihtimalle de.
Kültür mantarı.
Çak çak pop.
Kültür mantarı.
Ya Ahmet ya. Abi video çekiyoruz gözünü seveyim niye öldürüyorsun sen?
Ya öp.
Evet.
Kültür mantar.
Kültür mantarı bize kitledi yine bıçağı.
Ben o kadar büyüğüm ki sığmıyorum. Kesin beni bıçaklayacak şimdi.
Lan Ebru'ya ne oldu arkadaşlar? <laughs> Evet. Kübra. Hadi şu katillere izin verme derken.
Ya of, çok büyüğüm. Sıktı hemen vurdu beni ya.
Evet, birebir kaldınız Ahmet.
Bugünün kazanan ilk katili olmak onuruyla.
Kardeşim Kübra kazandı. Sen ilk olmuyorsun.
Ciddi mi?
Ya Ahmet burnunmuş bu arada.
Evet.
O ağzın değilmiş ya.
Nasıl?
Oğlum ağzın değil, burnunmuş oğlum o.
A!
Kedi burnu.
Ben de yeni fark ediyorum.
Ya ne garip adamsın Ahmet. İnsan fark etmez mi kendi burnunu?
Ahmet süren doluyor bak Kerem.
<unintelligible>
Lan nasıl?
Aha, bir katil daha kazandı. Şaşırtıcı.
Oh yeah, oh yeah ama.
Wow.
Kübra sırf senin büyünü bozmak için yapmadıysa ne oluyor?
Vallahi ya kıskandı Ahmet.
Evet arkadaşlar, başladığımız gibi güzel bir şekilde videomuzun sonuna gelelim.
<chuckles>
Herkes toplansın, toplan, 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 toplan.
Koşun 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 koşun.
Koşun, koşun, koşun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2 oynadık ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Smurf Cat'ler olarak, yani tatlı şirin kediler olarak arkadaşlar sizlerin karşısındaydık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla arkadaşlar Murder Mystery yani katil kim isterseniz 2 saniyenizi ayırın ve like atın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.